Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişne reçeli yapacağız. Tam kıvamında. Arkadaşlar iki kilo vişnem var. Saplarını ayıkladım, yıkadım ben önceden. Bir yedi yüz elli gram diyerek vişnem geliyor arkadaşlar. bir buçuk kilo da toz şeker kullanacağım. bir çay kaşığı da limon tuzu kullanacağım arkadaşlar. Yapmaya başlayalım. Arkadaşlar bir pipet yardımı ile ezmeden yavaşça çiğitlerini çıkarıyoruz. Altından kolaylıkla çıktı. Sert pipetle daha kolay oluyor arkadaşlar. Temiz çatal iğneniz varsa ondan da kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar kamera arkasında yapıp geliyorum. Arkadaşlar vişnelerim hazır. Çiğitlerini ayıkladım. Tenceremize alıp bir saat bekleteceğim arkadaşlar. Sulanmasını bekleyeceğim. Şekerini de üzerine ilave ediyorum. Şekeri bir buçuk kilo arkadaşlar.
Şekeriyle birlikte sulanmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar vişnem biraz sulandı. Ocağımda kaynatmaya başlayacağım. Arkadaşlar vişne reçelimizi ocağımıza koydum. Kısık ateşte. Dibine şekeri tutmaması için yavaş yavaş karıştırıyorum. Sulanması için bir saat beklettim. Eğer vaktiniz varsa akşamdan da bekletebilirsiniz. Arkadaşlar en sonda bir tatlı kaşığı da tereyağı koyacağım. Parlak olması için. Şekerleri erimeye başladı arkadaşlar. Arkadaşlar kaynayan reçelimin, vişne reçelimin köpüklerini üzerine geleni alıyoruz. Ayrı bir kaba. Ara ara yavaş yavaş karıştırıyorum arkadaşlar. Üzerine köpükleri geldikçe alacağım. Kısık ateşte yarım saat kaynatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar vişne reçelim hazır. Pişmek üzere. Bir çay kaşığı limon tuzu koyuyorum. Yarım e, taze limon suyu da sıkabilirsiniz arkadaşlar. Parlak olması için de bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyorum. beş dakikada böyle kaynatıp altını kapatacağım.
Arkadaşlar kıvamına bakmak için bir tabağa bir miktarı alıyorum. Kıvamını size de göstereceğim. Arkadaşlar biraz beklettim. Kıvamı da böyle. Soğudukça daha kıvamlaşacak. Eğer sıvı hoşunuza giderse arkadaşlar daha biraz daha erken kapatabilirsiniz. beş dakika daha kaynatıp altını kapatıp şişelerime koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar beş dakika kaynattım. Tenceremin altını da kapatıyorum. Sıcakken şişelerime koyacağım. Arkadaşlar şişelerime koydum. Sıkıca kapatıyorum. İki küçük, bir tane de yarım kiloluk şişe çıktı. Benim vişnemden servisimizi yapalım. Arkadaşlar servisimi yaptım. Açıklama kısmını tarifimi de yazacağım arkadaşlar. Nasıl, ne kadar vişne kullandığımı, şeker kullandığımı. Deneyecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.